Ben de var. En sarışınlar ben de var. En kalitelisi de ben de var. What? Ah. En güzel kızlar ben de var. En sarışınlar ben de var. En kalitelisi de ben de var. Ben de var. Ben de var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby bin dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende tele var. Araç var bende turbo var Senin eski da Clio var Aradığım manitayı tele Abisi açtı kapadım tele Label C5 baba delinin biri bedeyim sonra gelirim geri Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne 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 ne, ne? Yine koştum takıldı amcalar Narkotik köpekleri çok akıllı Tesisat araç babayı full çalar Yaptım tek şarkı ortam yıkıldı Ben, be, bende de var en sarışınlar bende var Bende var What? Yazdım her şeyi bestelere Sürdüm yok gerek yok ehliyete Akar beatlere dem derere Düşmanlar kaldı benim en geride Of benim kafam felaket oldu aşkım ne? ne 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne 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 ne, ne, ne? না nah, না nah.